Az önce dedik e, zeytin ağacının aktarılması ile ilgili. Bu da bir gün önce bir arazide duruyordu. dört beş tane ağacı sökmem gerekti. Tabii sökeceğimiz için önce ağacın şöyle bütün ana kollarını kesiyorsunuz. Ağaç çıplak kalıyor. Üç kendi şekliyle çıplak kalıyor. Sonra toprağıyla beraber kepçeyle çıkardık biz bunu. Hiç toprağını bozmadan başka bir yere, şimdi işte bulunduğumuz araziye getirdik. Bu ağacı buraya dikeceğiz. Çağıracağım kepçeyi, çukurunu açacak. Olduğu gibi yere yine toprak seviyesinde gömeceğiz. Ağaç kendiliğinden şu şekilde patlayacak. Filiz verecek. Ama ağacın şu ana gövdelerini kesmeden bu işlemi yapmaya kalkarsanız ağacın taşıyabileceği su yerden çıktığı için bu yeni, yani hiç kesilmeden olduğunu düşünün. Bütün damarlarından gelecek su ağacın filizlerini beslemez. Dolayısıyla ağaç kurur. Yani ağaç tutmaz. Eğer zeytin ağacını